Fazla yaklaşın abi.
Bakıyor mu?
Yok yok.
Nereye bakıyor ya?
Onu
O görmüyor ki o yemek yedi.
O seni görmüyor. Haber, haber bile yok. Hissetmiyor. Sen telefona bakar gibi ya. Ben senin telefona bakarmış gibi yapayım. O farkına <laughs> varmaz mı?
Ne işte oğlum?
Çek çek.
Salak ya.
İyi mi lan o resim?
O resim güzel. Resim süper.
Yavaş dem lan, yavaş lan.
Lan bir de
Saman elinizde samanlık senin ya.
al. Şişeleri de al al al.
Çıkartma diyor.
Aa bak önünde duruyor bak iki tane. Ağza bir bak ağza.
Çıkartma sırada.
Söğüdün dibinde yiyen kara bir ol.
<laughs>
Ağacı da çek bu hale. Nasıl ağacın arkasına saklamış? Şuna bak.
yüz, yüz elli senelik ağacın.
Ağaç diyor ben büyüğüm.
O diyor ben büyüğüm ha.
Ee,
<laughs> Yarış ediyorlar.
Yavaştan biraz kalkıp oturayım derken şişenin üstüne şişenin üstüne düşer. Bir de, bir de
<laughs>
zarpıdan geçiyor.
<laughs>
C'est quoi? Tu le prends en caméra.
tamam bitti.